Burada dünyanın en ürkek bir tatlışı var. Hele buradaki patilerine bak bunun. Çok tatlıdır bunun patileri. Hmm. Tatlı mı? Tabii, tabii, tabii. Hoppa. Rahatsız etmek istemiyorum. Dokunsam kaçacak. Uyuyor, dinleniyor. Dinlensin. Dinlensin. Ha? Porti. Porti. Pati pati yapıyor. Porti. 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 Yok diyorum. Pati yapacak gücüm yok. Çünkü kaslarımı gevşetip salmışım. Uyuyorum ben diyor, uyuyorum. Hı? Tatlış. Tatlış. Allah bunu sevsinler. Porti. Peki. Kızım dur da bir.